Humus sevenler buradaysa bugün nefis bir humus yapıyoruz. İçine közlenmiş biber katacağız. Öyle güzel bir lezzet ve öyle güzel bir tazelik veriyor ki yerken böyle benim en sevdiğim işte cipsi, ekmeği batıra batıra tadını çıkardığım bir tarif, yapması da son derece kolay. Önümde ufak bir tava var. İçinde nohut var. Ben genelde nohutu böyle suda bekletiyorum. Ondan sonra haşlarken biraz bol haşlıyorum. Sonra porsiyonlar halinde buzdolabı poşetine koyup difrize atıyorum. Bu sayede canım humus yapmak istediği zaman hızlıca nohutum elimin altında oluyor. Eğer haşlanmış nohutunuz yoksa suya, suda bekletin, haşlayın ya da isterseniz konserve nohut da kullanabilirsiniz. Ve bu işlemi aslında konserve kullandığımda da yapıyorum. Sizin de yapmanızı tavsiye ederim. Nohutların üzerine azıcık geçecek kadar su ekliyorum. Biraz karbonat ekliyorum. Evet, şu kadar yeterli. Altını açıyorum. Bu sayede nohutu hem ısıtıyorum hem bu haşlama suyunu daha sonra humusu yaparken burayı biraz sıvılaştırmak için kullanıyorum. Çok daha yumuşak oluyor. Aklınızda bir püf noktası olarak kalsın. O esnada ne yapacağım? Önüme doğrayıcımı aldım. İçine sarımsak, limon suyu. Bunu yaklaşık böyle bir iki dakika kadar bekliyorum. Burada da ne oluyor? Limonun içindeki asit sarımsağı böyle hafif pişiriyor. O sarımsağın çiğ tadı gidecek. Daha güzel, daha böyle aromatik, yerken sizi rahatsız etmeyecek, midenizi rahatsız etmeyecek bir kıvama gelecek. Bu arada kullandığım doğrayıcının markası Bosch. Bunun aynı zamanda blender'ı da var. Ucuna böyle blender ucu da takabiliyorsunuz. Ergomix bin watt, yani çok kuvvetli, inanılmaz hafif. Şu içindeki bıçakları çok kaliteli, paslanmaz çelikten yapılıyor. Hani böyle hafif, rahat, güçlü, fonksiyonel bir blender ihtiyacınız varsa mutlaka bakın derim. Bir de şunun şöyle bir bölmesi var. Hani bütün blender'ı açmadan da işte mesela zeytinyağı falan eklerken direkt buradan ekleyebiliyorsunuz. O da çok pratik oluyor, aklınızda olsun. Şimdi böyle bir otuz saniye daha bekleyip kalan malzemeleri ekleyeceğim. Közlenmiş biberi ilave ediyorum. Bir humusun olmazsa olmazı kimyon. Biraz da acılık için kayen ekliyorum. Kayen böyle acısı oldukça yüksek bir baharat. İsterseniz elinizde yoksa pul biber de ekleyebilirsiniz. Tahin ekliyorum. Çifte kavrulmuş tahin kullandığım için çok fazla eklemeyeceğim. Yani normalde iki yemek kaşığı tahin eklerdim. Çünkü tadı çok yoğun, çok baskın olmasını istemiyorum. Biraz zeytinyağı. Şimdi burayı bir geçirelim. Bu esnada nohutlar da biraz yumuşadı. Çok böyle fokur fokur kaynamasına gerek yok. İstediğimiz biraz ısınsın ve biraz daha yumuşasın. İsterseniz bunların kabuklarını tek tek soyabilirsiniz. Daha ipeksi bir kıvam için. Ama açıkçası ben onunla pek fazla uğraşmıyorum. Onun yerine ne yapıyorum? Su ekleyerek o ipeksi kıvamı öyle yakalıyorum. Şimdi nohutları da ekliyorum. Gördüğünüz gibi kaşıkla alırken biraz bu suyundan da alıyorum. Şimdi bunu bir geçirelim. Yarısı kadar kaldı, onu da sonra. Şimdi kalanı eklemeden bir kıvamına bakmak istiyorum. Gayet iyi gözüküyor. Artık kalan nohutu süzeceğim. Hiç suyunu eklemeden buraya alacağım. Biraz da tuz ve karabiber ilave edeceğim. Tekrar geçireceğim. Tuz, karabiber ve de süzdüğüm nohut. Tekrar geçiriyorum ve hazırız.
Ve tamamız. Şimdi açalım bakalım. Muhammara ile humus arası nefis bir meze. Şimdi şöyle süslemek için bir biber, biraz daha sızma zeytinyağı, maydanoz, yerine kişniş de çok yakışır, kekik de çok yakışır, biraz da pul biber. Mezelerin en güzeli evde. Bana göre nefis bir meze. Umarım sizler de denersiniz. Eğer denerseniz yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Tekrar görüşeceğiz. Hoşça kalın.